Cumhuriyet dönemi Türk modernleşmesinin kırılma noktaları. Nerede hata yapıldı? Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte hayata geçirilen modernleşme projesi, Osmanlı'dan devralınan reform çabalarını daha radikal bir yaklaşımla devam ettirerek, daha çağdaş, seküler ve demokratik bir toplum yaratmayı hedeflemiştir. Bu süreç hem kalkınma hem de çağdaşlaşma ekseninde şekillenmiş, bireyin toplumsal meşruiyet kaynağı olarak ön plana çıkarılması, ulusal kimlik inşası ve devletin ekonomik sosyal alanlardaki yönlendirici rolü gibi temel ilkeler üzerine kurulmuştur. Ancak Cumhuriyet'in modernleşme hamlesi, teorik vizyonunun özgünlüğüne rağmen uygulamada çeşitli hatalar ve eksikliklerle karşılaşmış, sosyal, kültürel ve siyasi alanlarda önemli gerilimlere yol açmıştır. Bu makale, Cumhuriyet dönemi Türk modernleşmesinin nerede hata yaptığını, sekülerleşme, üst kimlik konusunda yeterli ve içselleştirici bilgilendirmelerin yapılamaması, otoriter yönetim, sınıf dinamikleri, eğitim ekonomi reformları, kültürel değişimler ve askeri müdahaleler gibi başlıklar altında inceleyerek, sürecin toplumsal uyum ve sürdürülebilirlik açısından eksik yönlerini ele almaktadır. Bu analiz, modernleşmenin başarıları kadar karşılaşılan zorlukların da tarihsel ve sosyolojik bağlamda anlaşılmasını amaçlamaktadır. Osmanlı'da modernleşme. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla hayata geçirilen modernleşme projesi, Osmanlı'dan devralınan reform çabalarını daha radikal bir yaklaşımla devam ettirerek, daha çağdaş, seküler ve demokratik bir toplum yaratmayı hedeflemiştir. Osmanlı modernleşmesi, on sekizinci yüzyıldan itibaren başlayan ve özellikle on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat ve İslahat fermanlarıyla ivme kazanan bir süreç olarak Cumhuriyet modernleşmesinin temelini oluşturmuştur. Cumhuriyet, bu mirası hem devam ettirmiş hem de daha köklü bir dönüşümle yeniden şekillendirmiştir. Ancak gerek Osmanlı gerekse Cumhuriyet modernleşmesi, teorik vizyonlarının özgünlüğüne rağmen uygulamada çeşitli hatalar ve eksikliklerle karşılaşmış, sosyal, kültürel ve siyasi alanlarda önemli gerilimlere yol açmıştır. Osmanlı modernleşmesi, temeller ve reformlar. Osmanlı modernleşmesi, on sekizinci yüzyılda başlayan ve Batı'nın askeri, teknolojik ve idari üstünlüğünü kabul eden bir süreç olarak ortaya çıkmıştır. Bu süreç, özellikle on dokuzuncu yüzyılda devletin merkezileşmesi, bürokrasinin modernleşmesi ve toplumsal yapının dönüşümü hedefleriyle şekillenmiştir. Üçüncü Selim döneminde başlayan Nizam-ı Cedid reformları, modern bir ordu kurma ve merkezi otoriteyi güçlendirme çabalarının ilk örneklerindendir. Ancak bu reformlar, ulema ve Yeniçeri gibi geleneksel güç odaklarının direnciyle karşılaşmış ve sınırlı bir başarı elde edebilmiştir.
on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı, Osmanlı modernleşmesinin dönüm noktaları olmuştur. Tanzimat, hukukun üstünlüğü, eşitlik ilkesi ve bürokratik modernizasyonu hedeflerken, Islahat Fermanı, gayrimüslim tebaanın haklarını genişletmeyi amaçlamıştır. Bu reformlar, ümmet yapısından millet sistemine geçişi hızlandırmış, ancak uygulama sorunları ve toplumsal direnç nedeniyle istenen sonuçları tam anlamıyla sağlayamamıştır. Örneğin, eşitlik ilkesi, Müslüman ve gayrimüslim topluluklar arasında gerilimlere yol açmış, merkezileşme çabaları ise yerel güç odaklarının tepkisini çekmiştir. İkinci Mahmut dönemi, modernleşmenin hız kazandığı bir dönem olmuş. Yeniçeriliğin kaldırılması, modern eğitim kurumlarının kurulması ve devlet bürokrasisinin yeniden yapılandırılması gibi adımlar atılmıştır. Birinci Meşrutiyet ile anayasal monarşi denemesi yapılmış, ancak bu girişim İkinci Abdülhamit'in otoriter yönetimiyle kesintiye uğramıştır. Abdülhamit dönemi modernleşmeyi eğitim, altyapı ve teknoloji alanında sürdürmüş, ancak siyasi özgürlüklerin kısıtlanması nedeniyle eleştirilmiştir. Jön Türkler ve İttihat ve Terakki'nin bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyeti yeniden ilan etmesi, modernleşmenin siyasi boyutunu güçlendirmiş, fakat etnik çatışmalar ve Balkan Savaşları gibi krizler bu çabaları gölgelemiştir. Osmanlı modernleşmesi, devletin varlığını sürdürme kaygısıyla şekillenmiş, bu nedenle genellikle yukarıdan aşağıya, elit odaklı bir karakter taşımıştır. Batı modeline dayalı reformlar, toplumsal tabanda yeterince içselleştirilememiş, İslam medeniyetiyle Batı modernitesi arasında bir sentez oluşturma çabaları ise teolojik ve kültürel tartışmalara yol açmıştır. Osmanlı modernleşmesi, Cumhuriyet'in seküler ve ulus devlet odaklı modernleşme anlayışının altyapısını hazırlamış, ancak birey merkezli bir toplumsal meşruiyet anlayışından ziyade devletin bekasını önceliklendirmiştir. Bu nedenle Cumhuriyet modernleşmesi, Osmanlı'dan hem bir devamlılık hem de radikal bir kopuş olarak değerlendirilebilir. Cumhuriyet ve modernleşme. Cumhuriyetin modernleşme hedeflerinin iki boyutu vardır. Bunlardan birincisi çağdaşlaşma, diğeri ise kalkınmadır. Çağdaşlaşma ve kalkınma birbirine paralel iki söylem gibi algılansa da arada belirgin bir fark vardır ve bu iki kavram birbirlerinin doğal gereklilikleri de denilebilir. Çünkü kalkınmış ama çağdaşlaşmamış toplumlar vardır ve bunların örneği faşist ve Marksist yönetimlerdir. Şöyle ki, iktisadi olarak kalkındığı halde her alanda özgürlüklerin kısıtlanması durumu bu yönetimlerde söz konusudur. Bunun tersine, Cumhuriyet hem kalkınmayı hem de çağdaş demokratik toplum olmanın gereği olarak özgürlükler bağlamında çağdaşlaşmayı amaçlamıştır.
Atatürk'teki derin yapısal vurgu, kişinin kişi olarak bir toplumsal meşruiyet kaynağı oluşturduğu şeklindeki formelleştirilmiş bir inançtır. Bu, Atatürk'ün farkını, yani Osmanlı'daki modernleşme hareketlerinden, Jön Türklerden ve İttihat ve Terakki'nin çizgisinden, kişi onuru kavramı ile ortaya konulmasıdır. Bu kavram, bireyin toplumsal sistemin meşruiyet kaynağı olması düşüncesini, toplumsal sistemin yapılandırılmasında bireyin önemini ve bireye karşı olumlu bakışın ifadesidir. Bu durumun, yani bireyin toplumsal sistemin meşruiyet kaynağı olması düşüncesinin, İslam medeniyetiyle ters olup olmadığı teolojik bir sorundur ve haliyle Osmanlı medeniyet bakışından da farklılık oluşturmaktadır. Bernard Lewis, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e modern Türkiye'nin oluşum sürecinde değişim boyutlarını ümmet millet, devlet hükümet, elit sınıf, din kültür ve bedri şeklindeki kategorilerle izah etmiştir. Siyasal anlamda ümmet bilincinin Müslüman coğrafyalardaki çekilişle beraber sorunlaşması, Atatürk'ün Türk kimliğine dayalı saygın bir kimlik algısını ve Cumhuriyete bağlılığın esas alınmasını kuramlaştırmıştır. Cumhuriyetin ilanı ile saltanatın ve halifeliğin kaldırılması, devletin basına seçilmiş bir kişi getiriyordu. Bakanlıklar müstakil olarak gelişmeye ve çalışmaya başlıyordu. Dini ve kültürel hayatta modern devletin felsefesine uygun yenilikler getirildi. Halkçılık bağlamında dünya ekonomik sistem yapılarına benzemeyen sınıfsız bir toplum hedeflenmiştir. Zaten savaşlardan çıkan ve sermaye birikimi olmayan toplumda sınıflar ve kapitalizm olgusu olmamıştı ve devlet bu ayrışmalar olmaksızın kalkınma idealindeydi. Türk devrimi, kapitalizm ve emperyalizmden dünya çapındaki kurtuluş mücadelesinin bir parçasıydı. Türk devleti, bütün iktisadi ve sosyal konuların hem üstün hakemi hem de etkin yöneticisi olarak her şeyden önce ileri bir teknoloji ve gelişmiş bir ekonominin yaratılması ile ilgiliydi. Gerçekten de varılmak istenen hedef, dünya konjonktüründen farklılaşan, bu anlamda yine devrimsel yanı vurgulanması gereken özgün bir oluşumdu. Ulusal Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in kurulmasını takip eden yirmi yedi yıllık C H P iktidarının ardından sanki yüzyıllar boyunca bir demokratik kültür varmışçasına demokratik kanallardan ve çatışmasız, kansız, halk desteği ile Demokrat Parti iktidarı dönemi başlamış ve demokratik işleyiş devam etmiştir. Ancak bu dönemde Cumhuriyet'in ilk yıllarında uygulanan radikal devrimci politikalardan kısmi geri dönüş gözlenmiştir.
Görüldüğü gibi, Cumhuriyet özelinde erken dönem Türk modernleşme tecrübesi, Osmanlı'daki modernleşme çabalarının devamı olan bir sürecin Osmanlı tecrübesinden daha radikal bir içerik ve metotla devam ettirilmesidir. Bu açıdan bakıldığında, Cumhuriyet modernleşmesi perspektif farkına göre devamlılık veya kopuş olarak nitelendirilebilecek bir projedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin modernleşme süreci, özellikle Atatürk döneminde başlatılan reformlarla ülkeyi çağdaş, seküler ve demokratik bir devlet haline getirmeyi hedeflemiştir. Fakat bu süreç, çeşitli hatalar ve eksikliklerle karşılaşmış, sosyal, kültürel ve siyasi alanlarda önemli zorluklar yaratmıştır. Aşağıda bu hataların detaylı bir analizi sunulmaktadır, hem teorik hem de pratik boyutlarıyla ele alınarak. Laiklik ve dini kontrol sorunları. Türkiye'de laiklik, bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren anayasal bir ilke olarak benimsenmiş ve özellikle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan sonra laiklik ilkesinin anayasaya girişi beş Şubat bin dokuz yüz otuz yedi'dir. Ancak laikliğin toplumun tüm kesimlerinde tam anlamıyla kabul görmemesi, tarihi, sosyolojik ve siyasi nedenlerden kaynaklanan karmaşık bir meseledir. Osmanlı İmparatorluğu'nda devlet ve toplum yapısı İslam merkezliydi. Din, hukuk, şeriat, eğitim ve sosyal hayatın temelini oluşturuyordu. Cumhuriyet'in laiklik politikaları bu köklü dini yapıyı kökten değiştirmeyi hedefledi. Ancak halkın çoğunluğunun dini kimliği güçlü olduğu için laiklik bazı kesimlerde dinsizlik veya geleneklere aykırı bir modernleşme olarak algılandı. Atatürk'ün önderliğinde laiklik, devletin din işlerinden ayrılması ve modernleşme amacıyla hızlı bir şekilde uygulandı. Örneğin şer'i hukukun kaldırılması, medreselerin kapatılması, hilafetin kaldırılması, kılık kıyafet reformları. Bu reformlar, özellikle kırsal kesimlerde ve dindar topluluklarda halkın katılımı olmadan dayatıldığı için dirençle karşılaştı. Laiklik, bazıları için elitist bir proje olarak görüldü. Türkiye'de şehirli, eğitimli ve seküler kesimlerle kırsal, geleneksel ve dindar kesimler arasında derin bir kültürel uçurum oluştu. Laiklik, şehirli elitler tarafından benimsenirken, kırsal kesimlerde ve muhafazakar topluluklarda yabancı bir kavram olarak algılandı. Bu, laikliğin toplumun geneline nüfuz etmesini zorlaştırdı. Türkiye'de laiklik, özellikle erken Cumhuriyet döneminde Fransa'nın laïcité modelinden esinlenerek katı bir şekilde uygulandı. Devlet, dinin kamusal alandaki görünürlüğünü, örneğin başörtüsü, dini eğitim, kısıtlamaya çalıştı.
Bu, dindar kesimlerde laikliğin din özgürlüğünü kısıtladığı algısına yol açtı ve tepki topladı. Laiklik, Türkiye'de sıkça siyasi bir araç olarak kullanıldı. Hem Kemalist elitler hem de muhafazakar kesimler, laikliği kendi ideolojik mücadelelerinde bir sembol haline getirdi. Bu, laikliğin tarafsız bir ilke olarak değil, siyasi bir çekişme alanı olarak algılanmasına neden oldu. Özellikle bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlardaki başörtüsü yasakları gibi uygulamalar, dindar kesimlerde laikliğe karşı güvensizliği artırdı. iki binli yıllarda özellikle AK Parti'nin iktidarıyla muhafazakar değerler siyasette ve toplumda daha görünür hale geldi. Bu dönemde laiklik bazı kesimlerce devletin dine karşı tutumu olarak algılandı ve muhafazakar kesimlerde laiklik karşıtlığı güçlendi. Aynı zamanda seküler kesimler zamanla laikliğin erozyona uğradığını savundu, bu da toplumsal kutuplaşmayı derinleştirdi. Sonuç olarak Türkiye'de laiklik, tarihsel miras, hızlı modernleşme, sosyokültürel farklılıklar ve siyasi çatışmalar nedeniyle toplumun tüm kesimlerinde tam anlamıyla kabul görmedi. Laiklik, bazıları için modernleşmenin sembolü, bazıları için ise dini özgürlükleri kısıtlayan bir uygulama olarak algılandı. Bu çelişkiler, laikliğin Türkiye'deki uygulamasını tartışmalı bir konu haline getirdi. Araştırmalar, Cumhuriyet modernleşmesinin dini alanlarda kılık kıyafet, tekke ve zaviyelerin kaldırılması gibi hızlı ve radikal değişiklikler yaptığını, ancak bu süreçte toplumun dini duyarlılıklarını, tepkilerini ve algılarını elit odaklı ve yukarıdan aşağıya bir bakışından dolayı yeterince dikkate almadığını göstermektedir. Cumhuriyet modernleşmesi, geleneksel öğretilere izin vermemesi, örneğin bin dokuz yüz yirmi dörtte kurulan Diyanet İşleri Başkanlığı, devlet kontrolü altında tutulmasını sağlamış, iki Eylül bin dokuz yüz yirmi beş tarihli kararname ile tekke ve zaviyelerin kapatılması, kıyafetle ilgili bazı düzenlemeler, muhafazakar ve dini kesimlerle sürekli bir gerilim kaynağı, kaynağı olmuştur. Bu gerilim, sekülerleşme politikalarının toplumun geniş kesimlerinde tam anlamıyla benimsenememesine yol açmıştır. Bu durum, modernleşmenin dini hassasiyetlerle uyum sağlayamamasının bir sonucu olarak değerlendirilebilir. Etnik ve kültürel aktarım politikalarında eksiklikler. Osmanlı döneminde farklı etnik ve dini gruplar, Osmanlılık üst kimliği altında bir arada tutulmaya çalışılmış, bu üst Avrupa'da esen milliyetçilik rüzgarlarından etkilenen isyanlar ve kopuşlardan anlaşılmaktadır ki tam başarılı olamamıştır.
Cumhuriyetin kuruluşuyla Osmanlılık yerini Türk üst kimliğine bırakmış, fakat bu yeni ortak kimlik Osmanlı'nın çok kültürlü yapısına alışkın toplumuna iyi aktarılamadığı için yeterince kökleşememiştir. Osmanlı'nın son dönemlerinde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında başta İngiltere olmak üzere Kürt ve Ermeni politikaları üzerinden yürüttükleri müdahaleler etnik ayrılıkçılığı teşvik etmiş. Bu durum Türk üst kimliğinin toplumsal birleştirici bir çatı olarak yerleşmesini güçleştirmiştir. Özellikle Londra'nın Musul petrolleri bağlamında Kürt meselesini sürekli bir sorun alanı olarak canlı tutma politikası, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da Türk kimliğinin konsolidasyonunu olumsuz etkilemiştir. Bu nedenlerden dolayı Türklük, bazı kesimlerce etnik bir kimlik olarak algılanırken, Osmanlılık gibi daha geniş bir siyasal dini üst kimliğin yerini dolduramamıştır. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda Türklük, Almanya ve Fransa'da olduğu gibi etnik köken ayrımı yapmadan tüm vatandaşları kapsayan bir üst kimlik olarak tanımlanmış olmasına rağmen, toplumun tüm kesimlerine yeterince aktarılamaması, durumun kapsayıcılık eksikliğini ve etnik çeşitliliği yönetememesini açıkça ortaya koymaktadır. Otoriter siyasi yapı ve tek parti sistemi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Cumhuriyet Halk Partisi tek parti olarak siyasi alanı domine etmiş, bu durum siyasi çoğulculuğu engellemiştir. Bu otoriter yapı demokratik gelişimi yavaşlatmış ve siyasi rekabeti kısıtlamıştır. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle bu yapı kısmen kırılmış olsa da, önceki dönemde yaratılan otoriter miras, siyasi istikrarsızlığa yol açmıştır. Özellikle bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan yedideki doğrudan veya dolaylı askeri müdahaleler, kuruluş ilkelerinin korunması adına yapılmış, ancak bu müdahaleler askerin siyasetteki rolünü meşrulaştırmış ve demokratik süreçleri maalesef sekteye uğratmıştır. Sınıf dinamiklerinin göz ardı edilmesi. Genç Cumhuriyet'in kuruluşunda modernleşme vizyonu, sınıfsız, kaynaşmış bir toplum idealini savunmuş, fakat bu ideal gerçekçi olmamıştır. Araştırmalar, ekonomik eşitsizliklerin ve sınıf farklılıklarının yeterince ele alınmadığını göstermektedir. bin dokuz yüz ellilere gelindiğinde bu vizyonun yeterli olmadığı görülmüş, bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerde sosyalist hareketlerin yükselişi, sınıf politikalarının önemini yeniden gündeme getirmiştir. Bu durum, modernleşmenin sosyal uyumu sağlayamamasını ve ekonomik politikaların eksikliğini ortaya koymaktadır.
Türk devlet geleneği, Osmanlı'nın özellikle son döneminde geçmişte yaşamış olduğu büyük travmalardan dolayı kendini koruma ve hayatta kalabilme anlayışıyla güvenlikçi bakış açısını hep ön planda tutmuş, ekonomik, sınıfsal ayrımları hep ikincil öncelik olarak görmüştür. Eğitim ve ekonomik reformlardaki eksiklikler. Cumhuriyet'in ilk on yılında eğitim alanında önemli adımlar atılmış, okuryazarlık oranı bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz üç arasında yüzde dokuzdan yüzde otuz üçe yükselmiştir. Bununla birlikte kırsal kesimlerde eğitim yeterince yaygınlaştırılamamış, özellikle büyük buhran dönemi finansal zorluklar nedeniyle bu süreç sekteye uğramıştır. Ekonomik reformlar da benzer sorunlar yaşamış, toprak reformları köylülerin ağır vergiler altında ezilmesini engelleyememiştir. Bu durum, modernleşmenin kırsal kesimlere yeterince ulaşamadığını ve ekonomik eşitsizlikleri azaltamadığını göstermektedir. Kültürel kopuş ve hızlı değişimlerin toplumsal etkileri. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte kültürel ve dil reformları tarihsel sürekliliği kırmıştır. Örneğin Latin alfabesine geçiş modernleşmeyi hızlandırmış, ancak bazı kesimlerde alışılmışın kaybedilmesiyle kimlik krizi yaratmıştır. Bu hızlı değişimler, toplumun tüm kesimlerinin hazır olmadığı bir modernleşmeyi dayatmış ve sosyal gerilimlere yol açmıştır. Bu durum, modernleşmenin kültürel mirası korumayla yenilik arasında denge kuramaması olarak değerlendirilebilir. Kamuoyunun yeterince bilgilendirilmemesi. Cumhuriyet modernleşmesinin en önemli hatalarından biri, reformların kamuoyuna yeterince anlatılmaması ve toplumun değişim sürecine aktif katılımının sağlanamamasıdır. Reformlar genellikle Osmanlı'dan gelen bir miras olarak elit odaklı ve yukarıdan aşağıya bir yaklaşımla uygulanmış. Bu da toplumun büyük kesimlerinin değişimlerin amaçlarını, faydalarını ve uzun vadeli etkilerini anlamasını zorlaştırmıştır. Örneğin, laiklik politikaları ve Latin alfabesine geçiş gibi köklü değişiklikler devlet tarafından hızla hayata geçirilmiş, ancak bu reformların toplumsal ve bireysel kazanımları hakkında kapsamlı bilgilendirme kampanyaları yürütülmemiştir. Kitle iletişim araçları, kamuoyu önderleri ve eğitim kurumları değişim sürecini desteklemek için yeterince kullanılmamış, bu da reformların dayatmacı bir şekilde algılanmasına yol açmıştır. Kültürel değişim teorilerine göre bir değişimin toplumsal kabulü için bilgi, ikna, karar ve onay aşamalarının tamamlanması gerekir. Cumhuriyet modernleşmesinde ikna edici bilgi aşaması eksik kalmış, toplum reformların avantajları, uygulanabilirliği ve gözlenebilir sonuçları hakkında yeterince bilgilendirilmemiştir. Örneğin, şapka devrimi gibi sembolik reformlar, toplumun bazı kesimlerinde dirençle karşılaşmış, bu direnç, değişimin faydalarının değil, yalnızca yaptırımların ön planda olmasıyla büyümüştür.
Kısa vadeli yaptırımlar, kanunlar ve cezalar değişime zorunlu uyumu sağlasa da inanç ve değerlerde dönüşüm yaratamamış. Bu da uzun vadeli toplumsal uyumu engellemiştir. Daha etkili bilgilendirme kampanyaları, bölgesel ve demografik farklılıkları dikkate alan ikna süreçleri ve kamuoyu önderlerinin sürece dahil edilmesi, reformların toplumsal kabulünü artırabilirdi. Sonuç olarak Osmanlı modernleşmesi, devletin varlığını sürdürme kaygısıyla şekillenmiş, elit odaklı bir süreç olarak Cumhuriyet'in modernleşme vizyonunun altyapısını hazırlamıştır. Cumhuriyet dönemi Türk modernleşmesi, çağdaşlaşma ve kalkınma hedefleriyle Osmanlı modernleşme çabalarının radikal bir devamı olarak ortaya çıkmış, ancak uygulama sürecinde çeşitli hatalar ve eksiklikler nedeniyle tam anlamıyla başarıya ulaşamamıştır. Laiklik politikalarının toplumun dini duyarlılıklarını yeterince dikkate almaması, Türk üst kimliği vurgusunun topluma yeterince anlatılamaması, otoriter tek parti yönetiminin demokratik çoğulculuğu engellemesi, sınıf dinamiklerinin göz ardı edilmesi, eğitim ve ekonomik reformların kırsal kesimlere yeterince ulaşamaması ve hızlı kültürel değişimlerin toplumsal gerilimlere yol açması, modernleşme sürecinin temel kusurları olarak öne çıkmaktadır. Ayrıca kuruluş ilkelerinin korunması adına gerçekleştirilen askeri müdahaleler, demokratik süreçleri kesintiye uğratmış ve zaman içerisinde sistem karşıtı siyasi hareketlerin daha da güçlenmesine zemin hazırlamıştır. Bu gibi hatalar, modernleşmenin toplumun tüm kesimlerini kapsayıcı bir şekilde kucaklayamamasından ve tarihsel, kültürel ve sosyal gerçekliklerle uyum sağlayamamasından kaynaklanmıştır. Türk modernleşmesi, özgün bir proje olarak dünya konjonktüründe dikkat çekici bir yer edinmiş olsa da daha kapsayıcı, esnek ve toplumsal dinamiklere duyarlı bir yaklaşım, bu sürecin daha az sancılı ve daha sürdürülebilir olmasını sağlayabilirdi. Gelecekte modernleşme çabalarının başarısı, geçmişteki bu hatalardan ders çıkararak çoğulcu, demokratik ve toplumsal uyumu önceliklendiren bir vizyonla mümkün olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti, bin dokuz yüz yirmi üçte Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden doğarken, hızlı modernleşme ve ulus devlet inşası ile tüm dünyada emperyalist devletlerin birlikteliğine, düşmanlığına rağmen bağımsızlığını elde eden, sömürge durumundaki ülkelerin gözünde demokratik ve modernleşmedeki başarısıyla halen bir model olarak göz kamaştırıcı yerini sürdürmektedir. Genç bir cumhuriyet olarak çok uluslu ve çok dinli bir imparatorluk mirasından seküler, modern ve merkezi bir devlet yapısına geçiş, azımsanmayacak bir başarıdır.
Laiklik, kadın hakları, eğitim reformları ve hukuk sisteminin modernizasyonu gibi adımlar o dönemde birçok toplum için ilham verici olmuştur. Özellikle sınırlı kaynaklarla ve dış tehditler altında kısa sürede gerçekleştirdiği sanayileşme, alfabe reformu ve toplumsal dönüşüm, Türkiye'yi Orta Doğu, Asya ve İslam dünyasında modernleşme yolunda bir öncü olarak konumlandırmıştır. Hata ve eksikliklere rağmen Türkiye'nin demokratikleşme yönündeki adımları ve jeopolitik konumu onu küresel ölçekte dikkat çeken bir model haline getirmeye devam etmektedir.